Herkese merhaba, ben İrem. Bugün sizlere fırında sütlaç tarifi vereceğim. Tarifimde sırasıyla malzemelerim iki litre süt, yüz elli gram şeker, yetmiş beş gram pirinç, iki yemek kaşığı kadar buğday nişastası, bir adet şekerli vanilin ve bir kutu krema. Şimdi bütün karışımları sırasıyla tenceremize alacağız. Öncelikle tenceremize sütümüzü ilave ediyoruz. Hemen ardından pirinci ekliyoruz. Ve orta ateşte pişirmeye alacağız. Kaynayan sütün ve pirincin içerisine sırasıyla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kaynayan sütün içine şekerimi ilave edeceğim. Şeker eridikten sonra sırayla geri kalan malzemelerimi koyup tekrar kaynamaya bırakacağım. Şimdi sırasıyla suda açmış olduğum nişastayı ekleyeceğim. Bir adet vanilin. Bu şekilde kaynadıktan sonra, kabarcıklar oluştuktan sonra ise en son kremayı ekleyeceğim. En son kremayı da döktükten sonra beş dakika kadar kaynatacağım. Ve sonra sütlacımı ocaktan alıp fırın kaplarımın içine yerleştireceğim. Kaynayan sütlacımı birazdan fırın kaplarıma yerleştireceğim ve fırınıma alacağım.
Hı hı.
Kaynayan sütlacımı fırın kaplarına alacağım. Burada önemli nokta sütlacımın kıvamı. Şöyle gösterebilirim. Fırına alınan sütlaç çok yoğun olmamalı. Hazırlamış olduğum sütlaçlarımı fırın kaplarına yerleştirdim. Fırına koymadan önce küçük bir kapta su koydum. Sütlaçlarımı bu kapla birlikte fırına yerleştireceğim.
Sütlacım hazır. Ben servis için yanına da çok yakıştırdığım fındık ekledim. Siz dilerseniz sade de yiyebilirsiniz. Hatta fındık ve üzerine bir top dondurmayla harika da olabilir. Şimdi ben kendi sevdiğim gibi fındıkları eklemek istiyorum. Ve tadına bakacağım sizler için. Hatta bir kaşık daha alacağım. Afiyet olsun.